Evet arkadaşlar. Diskimiz de biraz incelmiş ama yapacak bir şey yok. Balatalarımızı değiştiriyoruz. Yeni balata aldım. Nissan Primera Select kasa bir araç. Ee, balataların e, balatadaki diskler, yani bu disk kenarları girintileşmiş ve yeni takacağım balatayı yiyebilir ve ses yapabilir diye düşünüyoruz. Onun için e, zımpara taşıyla ya da flex dediğimiz şu aletle kenarlarını alıyorum. İnşallah sağlıklı olur. Ee, hani bir sıkıntı olursa zaten tekrar videoda da size bahsederim. Kenarlarını, pisliğini, şurayı da aynı şekilde üst kısmı da döndüre döndüre bu şekliyle flexle alacağım. Diğer tarafı aldım. İsterseniz bakalım. Şu şekil üstleri de temizledim. Bak kenarları da temizledim. Bir de bu diskin e, arka tarafı var. Buradan tam görünmüyor ama aynı şekilde bu önde olduğu gibi arka tarafta da hani iki çift balata takıldığı için e, o tarafta da girintileri var. Oraları da aldım. Diskin iç tarafına değmeyecek şekilde. Şu tarafa girmiyor. Hani flex girerse şuraya zarar verdiği için, pek şuralara hani zarar verdiği için e, ben buralara dokunmadım ama hani daha çok daha küçük flex yani e, o zımparalama aletiniz varsa siz deneyebilirsiniz. Diğer taraflarda hani balata iç şu kısımları da, şu iç alt kısımları da e, tel fırçayla temizledim. Onun yerine işte balatayı taktık. Bakalım sıkıntı olursa videonun altına yorumda atarım. İyi günler.